Herkese selam arkadaşlar. yirmi beş Aralık iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Son videoların başında dediğim gibi artık yeni yıla giriyoruz. Yeni yıla yaklaşıyoruz. Umarım kazanarak bitiririz. Yeni yıla kazançlı bir şekilde gireriz. Ee, Süper Lig'den mücadeleler var yirmi beş Aralık'ta. Sizler için iki mücadele seçtim. Ee, şu sıralar şöyle e, kasa katlama ile ilgili bir şey değineceğim. Instagram'da takip ediyorsanız hani Real Madrid mücadelesinde bir buçuk üst oynamıştık kasa katlamanın ikinci günü olarak. Hatta üçüncü günü olarak. Fakat Real Madrid mücadelesini ben hani videolardan sonra oynadığım için oynamayı unutmuşum. O yüzden öyle ufak bir problem oldu ama dördüncü gün olarak devam edeceğiz. O da kazandı. Şimdi bu videoda neler olacak? Sizler için iki maç seçtim. Bu iki mücadeleden bir ana kombin çıkaracağım. Bir kasa katlama kombini çıkaracağım. Bir de videonun kombin kısmında sizlere Golvar'dan oynayan arkadaşlar için Golvar'ın bir özelliğinden bir kupon çıkarmaya karar verdim. Trabzonspor Başakşehir mücadelesiyle ilgili. Çünkü gerçekten e, önemli bir mücadele, olabildiğince değerlendirmekte fayda var. Maçlar da az zaten. O yüzden yılbaşına olabildiğince kazançlı girelim. Son kuponumuz da kazandı. Dar günde kazanalım dedik. Beşiktaş Göztepe ev sahibi buçuk üst, e, Malatya Kayseri karşı gol var kazandı. Şimdi gene arkadaşlar güzel bir kupon çıkardığımı düşünüyorum. Bu arada maç golünde bir problem var. Ee, güncelle seçeneği de yok. Oranlar gözükmüyor. Bunun hakkında bilgisi olan varsa yoruma yazarsa çok sevinirim. Şimdi gelelim Galatasaray Antalyaspor mücadelesine. Galatasaray tarihin en kötü sezonlarından birisini geçiriyor. yirmi dört puanla on ikinci sırada, on sekiz mücadelede altı galibiyet, altı beraberlik, altı mağlubiyet almış. yirmi iki gol atıp kalesine yirmi üç gol görmüş. Antalyaspor on sekiz mücadelede altı galibiyet, dört beraberlik, sekiz mağlubiyet alırken yirmi bir gol atıp kalesinde yirmi beş gol görmüş. Takımın başına takımın futbolcularından Nuri Şahin geçti biliyorsunuz. Nuri Şahin'le beraber birazcık bir yükselmeye başladılar. Galatasaray'a baktığımız zaman şöyle girelim arkadaşlar. Galatasaray ligde son yedi mücadeledir kazanamıyor. Şu mücadeleden beri Galatasaray kazanamıyor. Lige de kötü başlamıştı. Sonra bir güzel form yakaladı. Sonra o form tekrar düştü. Hani tarihin en kötü sezonlarından birini geçiriyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ama şöyle bir şey yorumlayacağım. Bakın şurada mesela. Nerede başladı o kaybetmesi? Mesela burada kazanamamış deplasman. Evinde Galatasaray Fenerbahçe ile oynamış, kaybetmiş. Büyük bir mücadele. Yeni Malatya deplasman. Altay'la iki bir öne geçtiği mücadele bir şanssız penaltıdan iki iki oluyor. Sonra Sivas deplasman. Evinde yine Başakşehir büyük zorlu bir mücadele. Sonra Adana Demir'e deplasmanda iki sıfır yeniliyor. Son evinde oynadığı mücadelelerde Altay mücadelesi, mücadelesi hariç genelde birazcık büyük mücadeleler oynuyor. Büyük mücadeleler oynadığı için de puan kaybı yapması olanaklı.
Şimdi gelelim bu mücadele hakkında başka neler söyleyebiliriz. Antalyaspor'a baktığımız zaman Antalyaspor'da böyle Nuri Şahin'le beraber biraz güzel bir çıkış yakaladı. Şöyle galibiyetleri vardı, mağlubiyet galibi. Hani istikrarsız bir formu var. Ben bu mücadelede arkadaşlar oran yok ama oranlara baktığım zaman bir kırk gibi bir oranı vardı. Hani yedi maçtır kazanamayan Galatasaray'ın ben artık bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Bunun sebebi de son mücadelelerde Galatasaray'a karşı bunu kabul edersiniz etmez. Hani ben doğru karar yanlış karar demiyorum ama son zamanlarda Galatasaray mücadeleler, mücadelelerinde hakem kararları çok fazla eleştiriliyor. Hani haklıdır haksızdır bu tarz bir yoruma girmeyeceğim ama Galatasaray'ın oynadığı mücadelelerde genel olarak bir Galatasaray'ın aleyhine alınan hakem kararları olduğu çok konuşuluyor şimdi Galatasaraylılar tarafından. Başkan çıkıyor konuşuyor, teknik direktör çıkıyor konuşuyor. Hele son e, Başakşehir maçında Zorbay Küçük, Başakşehir maçıydı galiba. Zorbay Küçük'ün yaptıkları işte ona lan demiş, ona yalancısın demiş vesaire. Galatasaray hakemlerden birazcık çektiğini düşünüyor. O yüzden bu mücadelede açıkçası Galatasaray tabii ki büyük bir kulüp. Hakemlerin de artık yani mücadelenin hakeminin de üzerinde birazcık baskı olabileceğini düşünüyorum. Galatasaray aleyhine kararlar verirken bir iki kere düşünebilir. O yüzden belki Galatasaray lehine de hakem kararları alınabilir. Bunu sakın kimse yanlış anlamasın. Ben sadece mantık çerçevesinden bakıyorum. Son zamanlarda Galatasaray'ın aleyhine çok fazla hakem kararı alındığı iddiaları olduğu için ister istemez mücadeleye çıkacak hakem üzerinde bir baskı hissedebilir. Çünkü bu mücadele ne bileyim bir Antalyaspor, Alanyaspor veya Alanyaspor, Göztepe, Hatayspor, Karagümrük gibi mücadeleler olsaydı bu kadar baskı olmayabilirdi. Ama Galatasaray gibi büyük bir camiayı karşınıza aldığınız zaman bireysel olarak bir hakem olarak ister istemez bunu yapmak istemezsiniz. Bu yüzden de istemsiz olarak hakem baskı altında kalıp Galatasaray lehine bazı kararlar verebilir. Bunu Galatasaray şöyle yapar hakemle kazanır demiyorum kesinlikle. Anlamışsınızdır ne dediğimi. O yüzden kimse yanlış anlamasın buradan. O yüzden ben bu mücadelede artık Galatasaray'ın bir şekilde galip gelebileceğini düşünüyorum. bir kırk beş gibi bir oranı vardı. Bu mücadele için benim tercihim maç sonucu bir şeklinde. İkinci mücadelemize gelelim. Trabzonspor Başakşehir. Şimdi baktığımız zaman Trabzonspor kırk beş puanla ligin lideri. Her ne kadar Konyaspor otuz altı puanda olsa da bana göre Trabzonspor'un bu sezon şampiyonluk yolundaki en büyük rakibi Medipol Başakşehir. Şöyle Başakşehir'e baktığımız zaman zaten arkadaşlar e, güzel bir gidişatları var. Aykut Kocaman'la çok kötü gittiler. Daha sonra şurada Emre Belözoğlu geldi ve harika bir form yakaladılar. Şu anki formları hani lig şurada başlasa Başakşehir ligin lideri olurdu arkadaşlar. Trabzonspor'a baktığımız zaman Trabzonspor'da müthiş bir performans sergiliyor. Şurada bir çıkış yakaladılar Antalya maçına kadar kaybetmediler. Antalya maçında kaybettiler. Sonra seriye devam ettiler kazanma serisine.
Trabzonspor on sekiz mücadele on dört galibiyet, üç beraberlik, <coughs> bir mağlubiyet almış. otuz altı gol atıp on dört gol yemiş. Başakşehir on galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyet. yirmi dokuz gol atıp on dokuz gol yemiş. İki takım da gol yollarında çok etkili takımlar. Ben arkadaşlar çok da fazla uzatmadan bu mücadelede taraf bahisine gitmenin çok e, riskli olduğunu düşünüyorum. İki takım da kazanabilir, berabere de bitebilir. O yüzden benim bu mücadeleyle ilgili tek bildiğim şey, onun da oranı bir elli altı idi sanırım. Oranları açamıyorum. Karşılıklı gol var olacağı şeklinde. Ben bu mücadelede iki takımın da birbirine çok rahat bir şekilde gol atabileceğini düşünüyorum. Hatta bu bahis ilk yarıda bile kazanabilir arkadaşlar. Umarım öyle olur. Şimdi ana kombinimiz Galatasaray Antalyaspor. Ee, maç sonucu bir. Trabzonspor Başakşehir arkadaşlar karşılıklı gol var şeklinde. Kasa katlama kombinime de vereceğim bu mücadele için tercih yine bir buçuk üst olacak. Ben bu mücadelenin bir buçuk üst biteceğini düşünüyorum. Kasa katlamamızın dördüncü günü arkadaşlar bu şekilde. Şimdi tekrar ediyorum son kez. Ana kombin Galatasaray Antalya maç sonucu bir, Trabzon Başakşehir karşılıklı gol var. Kasa katlamanın dördüncü günü Trabzonspor Başakşehir bir buçuk üst şeklinde. Şimdi bir de kombinimi sizlere kupon olarak gösteriyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle kombinlerimizi oluşturalım. Gol var özel bir kombin daha anlatacağım sizlere arkadaşlar. Şöyle ilk Galatasaray bir altmış yedi, Trabzon Başakşehir karşılıklı gol var. İlk olarak bunu oynayalım. Sonra kasa katlamayı, sonra bir de gol var özel bir sistemden bahsedeceğim. Bu kombini oynayacağız. Şöyle. Karşılıklı gol var. Toplam oranımız arkadaşlar iki doksan üç. Kombinimizi oynayalım. Hangi maçtayız? Trabzon Başakşehir bir buçuk üst. Kasamızda iki yüz yirmi altı lira vardı arkadaşlar. Oynayamadım ama oynasaydık bu miktar olacaktı. O yüzden ben oynayacağım. Kasa katlamanın dördüncü günü şöyle. Trabzon Başakşehir bir buçuk üst. Şimdi bir de Trabzon Başakşehir maçı ile ilgili bir kombin daha vereceğim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu mücadele, ben bu mücadelenin e, hızlı geçebileceğini düşünüyorum. O yüzden şöyle bir bahis alacağım arkadaşlar. Önce yarılara girdiğimiz zaman dakikalar bakın. Gol varda biliyorsunuz ki bir maça birden fazla bahis alma seçeneği var. Bu da benim çok sevdiğim bir özellik. Bunu hani videolarda göstermesem bile sık sık e, kullandığım bir bahis seçeneği bu benim. Şöyle hemen göstereyim. İlk otuz dakikada ben bu mücadelede arkadaşlar gol olabileceğini düşünüyorum. İlk otuz dakika içinde ya Trabzonspor'un ya da Başakşehir'in e, gol atabileceğini düşünüyorum. İlk olarak böyle. İkincisi de arkadaşlar şöyle gelelim. Köşe vuruşlarını.
Köşe vuruşlarına da geldiğimiz zaman arkadaşlar ben bu mücadelenin e, korner anlamında da yüksek olacağını düşünüyorum. Toplam üst dokuz, yani bu ne demek oluyor? Yine kazanan eğer on korner olursa kazanılıyor, dokuz buçuk üst gibi. Aradaki farkı eğer dokuz kornerde kalırsa mesela dokuz buçuk üst kaybediyor. Ama dokuz kornerde, bu seçenekte dokuz kornerde kalırsa hani bu maç iptal olmuş gibi kupondan siliniyor. Diğer mücadele geliyor. O yüzden hani ya da hatta direkt dokuz buçuğa yapıştıralım. Hiç risk almayalım. Şöyle dokuz buçuk diyelim. Kombinimiz de bu şekilde arkadaşlar. Trabzonspor Başakşehir ilk otuz dakikada gol olur ve toplamda on korner olur şeklinde bir maçı iki farklı bahis alarak üç otuz yedilik şöyle bir kombin çıkardım. Onu da hemen oynuyorum. Şöyle bu kombinimizde oynadık. Kombinlerimiz bu şekilde. Bu mücadeleyi mutlaka takip edin. Bu mücadeleden çok kazanacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.